Kendine ne yaptın böyle? Bu gözler, bu sözler, ütüsüz gömlek. Neyin var senin Rajeev? Neredesin Rajeev Narayan Chandel? Bak bana, ben Kuhu'yum. O kadar başarılıyım ki. Çok mutluyum. Ve sen, senin hayatın çok renksiz. Ne diyeceğim? Hayatını renklerle doldur. Benim gibi yap.
Hayır. Beni yenemezsin. Kazanmana izin vermeyeceğim. Rajeev Narayan Chandel asla yenilmez. Bunu sana göstereceğim. Başarımı, mutluluğumu, zaferimi göstereceğim.
Dur, dur, dur. Mutluluk hiç sana göre değil Rajeev. Çünkü sen tıpkı kaybolmuş bir adam gibisin. Yani başka bir deyişle ezik. <laughs> Sen bir eziksin.
Yaşasın aşk ışığı. Sanırım etkisini göstermeye başladı. Gel Rajeev, gel. İşte sonunda yaptıklarım işe yaradı.
Sana söylemiştim. Böyle bir şey yapamazsın. Rajeev, senin hayatında neşe falan yok. Sen çok şanssızsın. <laughs>
Bekle, sen benim odamda ne yapıyordun?
Yine mi kavga ediyorlar? Aman tanrım.
Ne oldu?
Oyun yok. Oyun bitti.
Ne? Niye?
Sen anlayamazsın Avdeş. Oyun başlamadan bitti.
Siz hala burada mısınız? Gidin.
Efendim? Boynunuzda ruj lekesi var.
Git.
Koyal geldiğinden beri Kanak'ın sağlığı daha iyi.
Evet hala. Onun iyileşmesi için ben çok dua ettim.
Rajeev'in boynunda ruj.
Ruj lekesi var.
Neyse. Gel.
Bay Rajeev için okula böyle süslenip gittin. Çünkü sen Rajiv'in dikkatini çekmeye çalışıyorsun kızım.
Tüm o acılara, yaşattığın kedere, her şeye rağmen seni düşünüyorum.
Ölmüş gibi yapıp bana 7 yıllık sürgün yaşattın. Benden bütün her şeyimi alıp gittin sen Kuhu.
Şimdi neden bana geliyorsun sen? Neden ben baktığım her yerde hep senin yüzünle karşılaşıyorum?
Göreceksin. Seni her yerde takip edeceğim. Sonra benden 7 yıldır çaldığın o mutluluğu var ya, fazlasıyla senden geri alacağım. Göreceksin. Fazlasıyla.
Hey, niye buradasınız? Ah, aslında bu akşam Rajiv'e ne oldu ben de hiç anlamadım. Fırtına mı, kasırga mı? Birden esip geçti. O bana bir aşk hediyesi verdi. Bakın. Bakın. Açıkça söylerdim ama <laughs> nasıl söyleyeyim? Çok utanıyorum. <laughs> Kim der ki bu insanlar tam 7 yıldır evli? Hiç kimse diyemez. Şimdi bile ben ilk zamanki gibi hissediyorum. <laughs> Aynı delilik, aynı çılgınlıklar. Beni bırakmak istemiyor.
Tabii, tabii. Bazen insanlar abartarak yalan söyler. Neyse, söylediklerinde gerçeklik payı varsa eğer, bu iyi bir şey. Çünkü Rajeev seni ne kadar çok severse Kuhu'dan o kadar uzaklaşmış olur. Biz gidelim mi? Oyun bitti.
Güle güle. İnsanlar abartarak yalan söylemez. Mecbur kalırlar. Onlara ne söyleyeceğim? Emeklerimin çöpe gittiğini mi? Bu aşk ışığı. Aşk ışığı bile Rajeev'i etkilemeye yetmedi. Ve taktiklerim başarısız oldu. O ışığın altında karşısındaki güzelliği görmezden geldi. Sanki başkasını gördü. Başka biriymişim gibi bakıyordu. Sen bu güzellikle bile hiçbir şeyi başaramadın Hansini. Şimdi Rajeev için öyle bir şey yap ki onun kalbine gir. Gözü sadece seni görsün. Tıpkı Kuhu gibi sade ve masum ol. Yarından itibaren Hansini değil, Kuhu olacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.